Mutlu bir Kare'den herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Bugün size yeğenim Kıvanç'la birlikte koronavirüs onları nasıl etkiledi kendisinden dinleyeceğiz. Ama önce sana şunu sormak istiyorum. Kendinden biraz bahseder misin?
Ben 8 yaşında bir çocuğum. 1'e gidiyorum. 2012 doğumluyum.
Güzel.
Başka da mı? <laughs>
Peki. Peki şu anda eğitim hayatını evden görüyorsun.
Evet.
Bayağı bir değişiklik olmuştur senin için.
Hı.
Şu an nasıl bir eğitim görüyorsun ve bu eğitimden memnun musun?
Eğitimden memnunum. Pek değilim ama yine de memnunum. Okul hayatım daha güzeldi. Öğretmen Zoom diye bir tane program indirin dedi. İndirdik. Oradan arkadaşlarımla, öğretmenimle konuşabiliyorum. Oradan dersimi işliyorum. Öğretmen sorular, matematik, kağıt, kalem derken 40 dakika ders oluyor. 15 dakikada teneffüs oluyor.
Peki sana sorsam okula mı gitmeyi tercih ederdin yoksa evde kalmayı mı tercih ederdin bu öğretim hayatında?
Ya ikisi de güzel.
Aslında hiç okul hayatını aratmıyor öğretmenler. Bunu demek istiyorsun, değil mi? Evde de okul gibi çalışabiliyorsun.
Evet.
Anladım. Bu güzel bir şey tabii ki. Eğitim sistemi komple eve taşındı.
Evet. Evet de okulda daha güzel oluyordu. Arkadaşlarımla oynuyordum, maç falan yapıyordum.
Değil mi teneffüslerde?
O yüzden <laughs> okulu tercih ederim.
Güzel. Koronavirüs seni nasıl etkiledi? Arkadaşlarını nasıl etkiledi? Biraz bize bunlardan bahset.
Arkadaşlarım koronavirüsü oyun sanıyorlar, şaka sanıyorlar. Keşke şaka olsa, oyun olsa da. Arkadaşlarım önlem alıyorlar mı bilmiyorum. İnşallah alıyorlardır. Şaka sanıyorlar.
Nasıl oyun sanıyorlar? Böyle yani bir oyun haline mi getirdiler bunu?
Evet, bir oyun haline getirdiler yani. Gidip korona neymiş falan diye dalga geçiyorlar.
Çok kötü. Demek ki herkes daha bilinçlenmedi, değil mi?
Evet.
Peki buradan onlara neler söylemek istersin? Yani bu iş ciddi bir iş mi?
Bu iş çok ciddi bir iş. Öyle korona bulaşacak hemen doktora gideriz atlatırız değil. Korona ciddi. 14 gün içinde ölebilirsiniz yani.
Sen şu an bile bizim aramıza bir mesafe koydun. Yayından önce dedi sandalyeleri biraz uzaklaştıralım.
Evet.
Çünkü biz burada tavsiyeler vereceğiz. Biz tavsiyeler verirken bu kadar yakın olmamız uygun değil.
Hı.
Yanlış anlayabilir dedin, değil mi?
Evet.
Çok haklısın. Sen bu süreci nasıl değerlendiriyorsun? Arkadaşlarına neler tavsiye etmek istersin?
Nasıl yapıyorum? Kitap okuyorum, ders çalışıyorum, bilgisayar oynuyorum, resim çiziyorum. Hobi buluyorum kendime, oyuncaklarımla oynuyorum. Arkadaşlarıma da aynı tavsiyeyi veriyorum. Çok yaklaşmıyorum.
Zaten nereye gidebilirim ki yani sokağa çıkma yasağı var. 20 yaş altı nereye gidebilirim?
Sence yaza doğru havalar ısınınca bitecek mi koronavirüs?
O kadar yani bence ölecek.
Yani sıcak hava gelince koronavirüs bitecek diyorsun.
Hı. Evet.
O zaman 1-2 ay kaldı gibi.
Yani o kadar söylendiler. Doğru olsun yani bu da.
Öyle söylediler değil mi? Hep haberlerde biz dedik ki Haziran'a doğru falan bitecek.
Evet.
Peki Ramazan bayramı yaklaşıyor.
Evet.
Bayramların olmazsa olmazı nedir?
Harçlık.
<laughs> Peki sen bu bayramda nasıl bir bayram yaşayacağını düşünüyorsun? Yani eskisi gibi el öpmeler olacak mı? Harçlık toplayabilecek misin? Sence neler olacak?
El öpmeler, sarılmalar, yakınlaşmalar olmasın. Kesinlikle onlar olmasın. Harçlık konusunda yetişkinler böyle mahalle mahalle gezip ya da sokak sokak gezip kutulara para koysunlar. Küçük küçük, küçük harçlıklar böyle 100 lira 200 lira değil tabi. Küçük harçlıklar.
Böyle 5 lira 10 lira gibi.
Evet, üstüne de sadece çocuklar alabilir yazsınlar diyorum.
Aslında çok güzel bir düşünce. Bu harika. Peki hijyenden biraz bahsedelim. Senin bu hijyen alışkanlığında bir değişiklik oldu mu? El yıkama, daha temiz olma, kıyafetlerini değiştirme gibi.
Şimdi çocuklar dışarı çıkamadığı için onlara değil, büyüklere söylüyorum bunu. Eve geldiğimizde ilk önce ellerimizi 2-3 fıs sabunla 20 saniye yıkıyorum. Kesinlikle 20 saniye. Ondan sonra elimize antibakteriyel ya da kolonya sıkalım.
Buradan bizi izleyenlere, yaşı büyük ya da küçük, koronavirüsün ne kadar önemli olduğu hakkında neler söylemek istersin? Onlara nasıl tavsiyeler vermek istersin?
Herkese söylüyorum bunu. Eldiveninizi alın, maskenizi alın. Gerekli olmadıkça dışarı çıkmayın. Önlemli olun. Onu söylemek istiyorum size.
Sen korktun mu bu süreçte?
Yani
Yani yalnız kaldın, bizle görüşemedin bir süre. Neler yaşadın?
bir süre korktum. Ondan sonra anladım ki korkacak bir şey yok.
Sadece önlemli olmalıyız, dikkatli olmalıyız.
Yani evet. Hı.
Bunu atlatabileceğiz değil mi?
Evet. İlla ki bir aşısı vardır. İlla ki bir şey vardır.
Vardır ama şu anda yapmıyorlar bize aşı.
Evet. Niye anlıyorlar?
Niye yapmıyorlar?
Doktorlara söylüyorum. Yapın yapın. Aşıyı bulun artık.
Sana çelişkili bir soru geliyor.
Evet.
Arkadaşlarınla oynamayı mı özledin dışarıda yoksa şu an evde pubg keyfi iyi mi?
Ya. <laughs> Evde pubg keyfi ya.
<laughs>
Öyle oyun keyfi iyi.
Evde oyun keyfi iyi.
<laughs> Aynen.
Anladım. Ama az önce dedim ya ben okulu özledim falan diye.
Ya şimdi ikisini de özledim. İkisi de güzel. Arkadaşlarımla oyun oynamak da çok güzel. Evde Minecraft, PUBG falan oynamak da çok güzel.
Her ikisini de seviyorsun.
Evet, her ikisini de seviyorum.
Kıyaslamıyorsun.
Evet.
Peki çok teşekkür ederiz. Son olarak söylemek istediğin şeyler var mı?
Bak, Mutlubirkare like atın, abone olun, zil işaretini açın, subscribe yazdığı yere tıklayın, oradan abone olun diye yazarsa abone olunmuştur, zil işaretine basın. Onu söylüyorum, yakında ben de YouTube kanalı açacağım. Ona da like atıp abone olursanız sevinirim.
Peki çok teşekkür ederiz. O zaman kendinize iyi bakın diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bye bye.